Evet, o arada kendiliğinden kamera kapandı arkadaşlar. İkinci bir kısa video olmuş olacak bu. Evet, bunu çok güzel yavru, açık kapalı yavrumuz mevcut. Buradan öteye gitmeye gerek yok. O da paket yavru. Buna yapacağım en iyi hizmet şu anda bugün varova ilacını yapıp arkadaşlar kapatmaktan başka bir şey yok. Yani yapabileceğim bugün buna bu. Sıkıştıkça şayet bu altı çerçeveye sığmama gibi bir durum söz konusu olursa o zaman da ne yapacağım? Bunu normal kovana aktaracağım arkadaşlar. Ama umarım yakın bir zamanda öyle bir konuma çıkar. Daha güçlü bir şekilde kışa girmiş olur arkadaşlar. Evet. Şimdi Apizero uygulamasını yapacağım. Apizero bildiğiniz gibi çerçeve aralığına böyle damlatma şeklinde uyguluyoruz. Evet. Tekrar fondanımızı koyuyorum, yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar, varova mücadelesi konusunda hangi ilacı kullanıp kullanmadığınız önemlidir de ilacı nasıl kullandığımız en önemlisi odur. Yani ki ister kimyasal kullanın, ruhsatlı bir ilaç arkadaşlar. İsterseniz ruhsatlı bir kimyasal ilaç kullanın, isterseniz organik ilaç kullanın. Hiç değişen bir şey yok. Burada dikkat edecek olduğumuz en önemli kriter şudur. Özellikle Karadeniz bölgesi için söylüyorum arkadaşlar. Arıların kovandaki üreme faaliyetlerini dikkate alarak, yani bir yumurtayı arılar kaç günde kapatıyor? Atıyorum 8. gün mü kapatıyor? Yani birinci ilaçlama ile ikinci ilaçlamanın aralığı 8 günü, azami olarak 8 günü geçmemeli, 7 günü geçmemeli. Ve bu periyot 24 günü bulacak şekilde, 24, 25 gün, 26 günü bulacak şekilde aynı sistemde yapılmalı. Ha uzun etkili bir ilaç koyarsak, atıyorum 15 günlük, bir haftalık, bir veyahut da bir aylık gibi şeklinde ilaçlar koyarsak gerçekten, o zaman buna çok dikkat etmeyebiliriz. Ama periyodik ilaçlama, yani kovandaki arıların üreme faaliyetini dikkate alarak bu şekilde ilaçlama yaparsak sonuç alabiliriz. En iyi ilacı bir kere de boca etseniz kovana, çok etkili bir ilaç kullansanız ama sonuçta devam etmezseniz ilaçlamaya sonuç alamazsınız arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Bir de rulamit olsun, varoset olsun, bunların kullanma şekli de önemli. Bazı arkadaşlar, ben bunu bir videoda paylaştım. Bazı arkadaşlarımız bir paket rulamit 30 arı ilaçlıyorsa bununla 40 arı ilaçlayacağım düşüncesiyle seri bir şekilde körüğü çalıştırarak, hızlı çalıştırarak sadece şeyi efendim kartonu, ilaçlı kartonu yakıyorlar arkadaşlar. Yanmış oluyor bu sadece. Duman çıkartmıyor öyle istediğimiz şekilde. Acele etmeyeceğiz. 10 arılık mıdır içindeki bir paket, 3 paketten bir tanesi? 8 arı ilaçlayalım, 7 arı ilaçlayalım onunla ama sonuç alıcı bir şekilde efendim duman içerisine püskürtelim. Onu yak, ha dışarıda yakmışız onu, atmışız bir ateşin içerisinde. Ha körükte yakmışız, fark eden bir şey yok. Buna dikkat edelim. Diğer ilaçlar için de zaman aralığı dediğim gibi önemli. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, beğenilerinizi, izleyenlerin abone olmasını, paylaşmasını rica ediyorum. Katkılarınız olmasını, daha çok kişiye bilgi ulaştırma, faydalı olma açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı günler efendim.